Ben bugün tavuğu yedim ve oyuncağımı açacağız.
Evet, Balım şimdi tavuk yedi, bitirdi yemeğini. Patatesleri yemedi, sevmiyor çünkü. Ve şimdi Balım'ın oyuncağını açacağız. Getir bakalım.
Açalım.
Açalım ve bakalım içinde ne var.
Ben bir bir bir. Aa!
Evet. Bir tane ponimiz var. Ve
Bu ne? Bize ne çıktı? Bize ne çıktı? Bize bunda yapmış.
evet, bize bundan çıktı. Bakalım mı nasıl bir şey olduğuna? Evet.
Açamadım.
Açamadın mı? Ben açayım istersen.
Arkadaşlar ben bugün pony aldım.
Evet, bize pony çıktı.
Yapı pony yok. Yapı pony yok ama.
Evet, getir bakalım. Ponimizi açalım. Balım bunu seviyordu. Bu hangi poniydi bilmiyorum adını tam olarak ama.
Ben de bilmiyorum.
Sen de mi bilmiyorsun adını? Ben de bilmiyorum bunun hangi pony olduğunu. Ve bunun bir sistemi var Balım Eslem.
Şaşırma var.
Bak şimdi onu buraya oturtuyorsun.
Ha?
Evet, onu buraya oturtuyorsun. Getir bakalım bir deneyelim.
Yatsın böyle.
Dur, öyle değil bak. Buraya oturtuyoruz onu. Bak buradaki gibi. Ve sonra bu açılıyor. Kitabı açılıyor sanırım onun. Getir bakalım bir dakika deneyelim. Bir saniye. Hangi yöne doğru bakıyor? Bir bakalım.
Ben bakayım.
Bir ben bakayım mı? Sanırım kuyruğuna, kuyruğu çok uzun olduğu için. Evet.
Bak burada kaşıktı diyor.
Hı.
Şimdi açabiliriz.
Şimdi bunu açıyoruz sanırım. Ama dur, düştü.
Alakası.
Bir dakika.
Evet.
Heh, şimdi tak bakalım. Şimdi tekrar tak. Arka ayaklarını takacaksın sanırım. Evet bak şöyle bak.
Hayır hayır.
Bir dakika göstereyim ben tekrar. Böyle. Ve sonra ha evet, bunun içi not defteri.
Ama ama bunlar yok bunda.
Balım Eslem bak, içi not defteri.
Evet.
Gördün mü? Evet ve bu böyle
Çıkartalım şimdi.
kilitleniyor sanırım. Kağıt nerede? Bakabilir miyim kağıda Balım Eslem? Verir misin bana bir dakika? Evet.
Merhaba.
Burada e, bu pony ve şu vardı.
Merhaba. Merhaba.
Bu aynalı.
Evet.
Evet, içinde ayna vardı ama biz mor olanı seçtik.
Merhaba. Merhaba.
Çünkü bizde pembe ve mavi var.
Merhaba. Ama şaşırı da var. Şaşırı da var.
Evet ve boynuzu var. Kanatları var.
Evet.
Bir de kuyu da var.
Çok güzel bir kuyruğu var değil mi Balım Eslem?
Evet. Saçım pembeli mor boyamış.
Pembeyle mor boyamış. Evet.
Niye boyamış? Niye boyamış?
Birazcık daha ayranından iç istersen. Evet.
<laughs>
Çok yaşa, çok yaşa. Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Ben bunu.
Bu def- bu defteri çantana koyalım o zaman.
Evet.
Pony elinde kalsın.
Evet. Bu kim?
Balım Eslem, şimdi oyuncakları mı binmek istersin?
Şimdi oyuncaklarla.
Tamam, bekle ama beni. Beni bekle ama. Bak ben çantayı toplamadım. Evet, şimdi oyuncaklara bineceğiz.
Bu da oyuncak.
Bunu çantamıza koyuyoruz.
Ben bununla birlikte oynayacağım.
Tamam, onunla birlikte oynayacağız. Evet. Şimdi bekle.
Ben uçacağım, ben uçacağım. Ben de uçacağım. Ben de uçacağım.
Evet, birazcık oynayabilirsin.
Ben de uçacağım, ben de uçacağım, ben de uçacağım.
<laughs>
Ben de uçacağım. Ben de uçacağım, ben de uçacağım.
Uçacak mısın?
Evet.
Uç bakalım.
Bak ben böyle uçamıyorum ben.
Üşüyor musun? O zaman montunu çantana koyalım.
Hayır. Merhaba.
İstersen üstüne hırka vereyim, hırka giy. Bunu giymek ister misin?
Yeleli pembe kuyu.
Balım Eslem, bunu giymek ister misin?
Evet. Niye bunu aldık?
Yanımıza almıştım.
Niye almıştı? Üşümüyor mu diye.
Giy bakalım. Evet, şimdi oyuncaklara gideceğiz.
Üşümüyor mu? Evet. Ben bununla birlikte.
Evet.
Bunun Evet.
Bununla birlikte gideceğiz.
Ben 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 bununla uçacak bu.
Gel bakalım, bana dön.
Ya bu Pauline arkadaşı.
Hmm.
Bu şaşı mutlu.
Evet.
Bu pembe kuyu mu var?
Hı hı. Kollarımızı düzeltelim.
Bak bak. Pembe kanatları var.
Evet.
Pembe. Ama bu sert birazcık. Sert.
Evet, sert bir oyuncak. Sert. Bir dakika, şöyle koyalım.
Merhaba. Merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba.
Evet, şimdi gidiyoruz. Çantanı takacak mısın sırtına?
Hayır.
Peki. Anne taşıyacak anlaşılan çantayı. Bekler misin?
Kağıda da alalım.
Al kağıdını ama kağıdına gerek yok ki. Boş ver, kağıdını bırak. Çöp o zaten.
Ve
Hadi gel.
Bu şekilde. Bir de bu mu çıktı ya, bu mu konuşuyor?
Evet, bize o çıkmıştı. Hadi gel şimdi gidelim.
O da. Ama bizim evde var.
Gel buradan oyuncaklara gidelim. Gel.
He, oyuncakları.
İlerle bakalım.
İlerliyorum ama anne.
İlerliyor musun?
Evet.
Sola dön.
Tamam.
Buradan. Balım Eslem buradan. Aa, balıklara bakalım.
Bak, köpek balığı, köpek balığı.
<laughs> Köpek balığı mı bu? Çok büyük bir balık ama ne olduğunu ben bilmiyorum.
Köpek balığı bu.
Köpek balığı mı? Köpek balığı beyaz mı oluyor?
Yani köpek.
Bak burada da var balım Eslem. İki tane mavi gri balık var burada da. Çok güzel.
Köpek balık nerede köpek balık? Köpek balık.
Bak bak bunlar sanırım. Gel bak burada var bak. Oo, çok büyükler.
Bu da mı köpek balığı?
Evet, bayağı büyükler.
Evet, bu köpek balığı.
Evet.
İkisi köpek balığı.
Evet. Hadi gel gidelim. Gel gel buraya gel. Gel.
İmdat!
Gel bakalım neredesin?
İmdat!
Şimdi bekle beni ama, beni bekle ama.
İmdat! Çok korkuyorum köpek balığından.
Balım Eslem beni bekler misin?
Ay!
Neden bağırıyorsun? Çok ayıp.
Çünkü
Çünkü ama seni oyuncaklara götürmem o zaman.
götürürsen.
Götürmem. Ve beni beklemen gerek.
Gel! İyi.
Bağırmadan. Sen buradan ayrılamıyorsun bugün. Gel yanıma şimdi. Gel. <laughs> Balım Eslem kırık orası. Gel anneciğim. Gel içine düşersin gel. Hadi gel oyuncaklara gidelim. Elimi tut. Elimi tut.
Ancak ben uçuyorum, ben uçuyorum. Ben uçuyorum.
Uçuyor mu bakayım? Evet, pony uçuyor. Pony ile birlikte.
Yok.
Koşma. Buraya biraz sonra bir tane oyuncağa binelim. Gel yanıma. Oyuncak binmek istiyor musun?
Hayır, bilmiyorum, bilmek istemiyorum.
Tamam gel bir bakalım. Gel bir bakalım sonra gene gelelim. Gel.
İstemiyorum.
Gel bakalım.
İstiyorum.
Balım gel, geleceğiz. Oyuncaklara bakalım ondan sonra. Hani göstermiştim ya şuradan. Ondan sonra buraya geleceğiz, tamam mı? Gel.
Hayır, oyuncak oynamayı istemiyorum.
Tamam. Tamam ama gel bir bakalım. Gene geleceğiz buraya. Gel bakalım şimdi. Ben gidiyorum ama bakalım hangi oyuncaklar çalışıyor benim